Mesela Berke Aynur'a gül aldı. Aynur çok tepkisiz kaldı yani. Birazcık gül yani, anladın mı?
Güldü kız.
Bilmiyorum, bana hiç gelmedi. Berke'ye üzüldüm.
Ama Berke bunu bile bile görüşüyor Aynur'la.
İstemiyor demiyorum.
Aynur istiyor. Ama çok tepkilerini belli eden bir kız değil. Onu artık çözdük, tanıdık. Onu böyle kabul eden bir erkek
Aslında evet, Berke'nin tercihi buydu.
olması gerekiyor. Berke'nin tercihi bu. Yani atıyorum mesela yeni bir aday olsa ve yani Aynur'u bilmeden Aynur'a ilerlese, hani o zaman belki sitem etse, kırılsa, üzülse anlardık.
Ay hiç buradan bakmamıştım.
Ama belki Aynur'un böyle olduğunu biliyor.
Doğru.
Yani belki aslında Aynur'un o yüzündeki ufacık bir tebessüme bile hani mutlu olan biri.
Evet.
O yüzden hani üzülme. Bence belki mutsuz değil. Bana mutsuz gibi gelmedi.
Bilmiyorum.
Dedikodu yapmayı özledim.
Evet, ben de. Dün yanına geldim. Git başımdan, git başımdan.
Ben size çok kırgındım.
Yalnız kalmak. Niye? Belki bak izle bu bölümü, dünkü bölümü izle. Sürekli diyorum ki Yeliz nerede, Yeliz nerede, <laughs> Yeliz nerede?
Ondan önceki bölümde kritikte beni hiç savunmadınız.
Hangi kritikte?
Berk'in bitti dediği kritik.
Aşkım orada savunacak bir şey yok. Çünkü niye biliyor musun? Konu belliydi ve ben çok netti, anladın mı? Ne desek de çocuk anlamıyordu. Netti çünkü. Dedim ki kesin sinirli. O yüzden biz şimdi seni korumayalım, daha çok sinirlenecek. Niye arkadaşları koruyor? O zaman arkadaşların dolduruşuna geliyor düşüncesiyle seni orada savunmadık, sustuk.
Ya bir de o dolduruşa gelme muhabbeti benim canımı sıkıyor.
Şey diyor, İlayda mı seni doldur? İlaydalar mı seni dolduruşa?
Sözlü İlayda doldurmuş.
Ne dedi ki sana?
Yo abi, ben zaten öncesinden düşünüyordum ki belki bana ilgisinin yeterli gelmediğini.
Ama onların yanında hiç konuşma. Onlar konuyu alıyorlar, götürüyorlar. Uzatıyorlar.
Yani bu malzeme olacak bir konu değil, benim duygularım söz konusu.
Evet, bir de seni hiç böyle görmedik yani. Ki Berk sana zaten ilgi gösteriyor kanka.
Hmm, yetmiyor ama.
Öyle ben, ben onu anladım. Sen için rahat olsun yani. O ilgiyi gösteriyor sana.
Hmm, ona da söyledim.
O ilgili ilgiyi gösteriyor gerçekten.
Değişecekmiş zamanla.
Ve ve Berk böyle küçük bir çocuk gibi aslında.
Yakışıyor muyuz? Evet. Çok uysal biri aslında.
O çok uysal biri, çok böyle onun dilinden gitsen çok tatlı bir adam. İşte sen duyguların olduğu için, sen bir de tartışmak istiyorsun ama o tartışmıyor. Bir de
Aslında tartışmak istemiyordum. Ona da demiştim tartışmayacağım. Hani Berk'le beraber miladi bir değişim yaşamak istedim kendimde. Yapamıyorum. Olmuyor.
yo her konuda yaptım, bir tek kıyafet bak ben mesela dedim ki hayır, rahatsız olduğu şey dar ve ince giyinmenden. Mini giyinebilirsin. Ondan rahatsız ol- olmuş.
Biz konuştuk sen dışarıdayken. Mesela dedi ki bak bu ne kadar güzel. Vücut hattını belli etmiyor. Çünkü sen ne giysen zaten belli etmiyor ama o gri elbise vardı ya. Hem dar hem ince.
Evet.
Ondan dolayı ben ona hak verdim bir tık.
Ben o elbiseyi giyerim. Seviyorum o elbiseyi.
Tamam giyersin ama mesela, mesela siz dışarıda bir ilişki yaşa- yaşasaydın, dışarıda giyseydin belki bu kadar da sıkıntı olmazdı.
Yok dedi.
Ha, yine mi?
Dışarıda giydirmem, burada giy dedi.
Ha.
Ben ama giyerim. Ya onunla da konuştum. Kıyafet konusunu kapattık gerçi. Ona da dedim.
Evet.
Yani karışmanı istemiyorum. Ne zaman ciddi bir yola gireriz o zaman karış.
Evet.
Suratlar niye asık?
Ne oldu? Ne konuşuyorlar siz öyle hararetli hararetli?
Suratlarınız niye asık?
Yok benim değil. Gizem'in biraz.
Ya normal suratım. Ah. Keyfim yorgun. Bugün keyfim yorgun.
Kendime dert arıyorumdur.
Ay bu Türkçe olayı çok zorlanıyorum ya.
Niye? Bir şey söylüyor, yanlış mı anlaşılıyor?
Türkçe an... Evet yanlış anlıyor, Türkçesinden ötürü olduğunu söylüyor ama bence negatifliğinden ötürü. Şu cümleyi kullandım.